Sayın izleyen. Bir saniye, videoyu geçmeden önce bir şey konuşmak istiyorum. Bu, bu hal ne ya? Bu ne ya? Böyle yakışmıyor bize. Böyle yakışmıyor. Eline de yapışmıyor. Hemen bir like'ını at. Yorumunu yap. Abi ben buradan dolayı yorum yapıyorum. Abone ol. Tamam mı? Beni çok sevindirirsin. B G Kanguru Freestyle. Ne bu? Arkadaşlar iki Haziran'da kanguru gibi zıplamaya hazır mısınız demiş. Beat Free Beat Mix Jagger. Cuma sıfır sıfırda Korkma her yerde yayında. Ha, yeni şarkı da çıkıyor. Bu freestyle sadece. Bakalım.
Yeah. So like, this other day, like, you know what? Never mind. I'm not gonna say shit, man. Them feds be listening.
Whole lot of, whole lot of stick play, nigga.
Baby what you do? Zıpla sanki kanguru. Baby what you do? Zıpla sanki kanguru. Seni s**mem git kudur. Bileklerim soğuk su. Baby what you do? Zıpla sanki kanguru.
Gelişir.
Baby what you do?
Gelişir.
Zıpla sanki kanguru. Seni s**mem git kudur. Bileklerim soğuk su. Aradı bırak geldi paket yeni ateş. Yeni bu tarz kolda patek araba fast. Bomba kla parayı yolu kate. Ateşi yak dumanı çek şer şişeler gönder. Yollayın onları gelsin. Bilemem nasıl hep olmuyor bunlar dersin. Aradığın neydi lirik kalite. Umurumda beynim bu lirik kalite. İstemiyor beynim bu lirik kalite. Ölçemez face'ime hiçbir parite. King of Game kimse biri söylesin o King okay. King of Game kimse biri söylesin o King okay.
Aha.
Ezik bebekleri burada oynuyoruz biz ping pong diye.
Yorumlar acımasız.
Yapıyorum onlardan iyi ama demediler iyisin niye? Morlar fazla ama euro diyorsan başka. Oradan oraya kanguru gibi zıpla. Doymam olmaz, yalan yok ettim seni red. Güvenim yok birine, rahatlıyorum evimde. Keyfim nasıl yerine, kimin eli kimin cebine. Bakıyorsunuz hep elime, gidemedi bir milime.
Yeah.
Ben de yaptım kariyer switch, haterları sikip attım. Üst üste Joe gibi çektim bir bir sonrasında Biden. Baby what you do? Zıpla sanki
Biden wordplay iyiydi bu arada. Biden wordplay. Hani sen Biden, beni Biden, Joe Biden. İyiydi bence. Fena değil dostum. Dostum fena değil.
kanguru. Baby what you do? Zıpla sanki kanguru. Seni sikmem git kudur.
Bileklerim soğuk su. Baby what you do? Zıpla sanki kanguru.
Uh!
Baby what you do? Zıpla sanki kanguru. Seni sıkmam git kudur. Bileklerim soğuk su. Alright, shawty go benle all night. All night, yeah, alright.
Burada da Muharrem İnce'ye bir gönderme. Aa, bir şey söyleyeceğim. Yanda bir şey. Bu ne lan?
Yeah. Zıpladım hepsi kanguru.
Bu ne lan? Dislike butonu yok mu burada? Bu da kendini Matrix sanıyor. Ben Enes abimi izlemeye gidiyorum. Arkadaşlar şarkım bokum gibi olmuş. Bu arada benim chatten daha yavaş akıyor. Niye böyle?
Yeah.
Afrika kabile dansı.
Yes, sir. Shawty ıslak. Yeah, yeah.
Olur.
Düşük çok çattık son gaz açık don
E, yeni şey çıkıyor herhalde. Yeni albüm çıkarıyor. Bu Korkma şarkısı da Cuma'ya bağlayan gece yayında. Perşembeyi Cuma'ya bağlayan gene.
Yayına zaten.
yapıyorum home run.
Tavsiye o dediğin ne?
Bu bebek isterik Xanax'tan. Hissizim, duygularım ağrır. Dirilir, elim kolum bağlı. İçimi
B G bilmiyorum albüm mü çıkaracak? Güzel yani, ben dinler miyim bilmiyorum da fena değil. Zaten free beat'in üzerinde böyle hani şey freestyle'miş. Hani fazla bir şey yok. Klibe biraz uğraşılmış ama N T diyorum abi. Güzel yani. Sevenin de güzeldir.